Sarayın protokol üyeleri ve her biri birbirinden değerli Türk azınlığı mensupları. Öncelikle bu yıl farklı bir formatla karşınızda olduğumuzu görüyorsunuz. Bu noktada gençlere verdikleri önemi gösteren Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu Başkanı ve üyelerine tüm Batı Trakya gençleri adına müteşekkir olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bugün Bugün bu güzel etkinliği geçmişe saygıyla, geleceğe umutla sloganıyla başlatmak istiyorum. Bu mücadelede yer alıp ebediyete göçmüş herkese rahmet diliyor ve bu davanın bayraktarlığını üstlenecek olan biz gençleri de ilham almaya ve üretmeye davet ediyorum. Ve aynı zamanda e, bu değerli mücadelede hala da mücadelesini veren büyüklerimi saygıyla selamlıyorum. Bizler Bizler Mustafa Kemal'in en hakiki mürşit ilimdir ilkesiyle hareket ediyoruz. Bilginin gücüne inanan insanlar olarak bu toplumun gerektiği değeri görmesi için elimizden gelenin en iyisini yapmaya söz verdiğimizi herkesin huzurunda bildirmek istiyorum. Bugünkü başlığımız çok manidar. yirmi dokuz Ocakların dünü, bugünü ve yarını. Biz bugün bitmiş bir süreçten bahsetmiyoruz. Geçen yılki konuşmamda bahsettiğim gibi yirmi dokuz Ocak Batı Trakya Türk'ü için bir semboldür ve bu azınlık kimliği tanınana ve hak ihlalleri son bulana dek yirmi dokuz Ocakları yaşamaya ve yaşatmaya devam edecektir. Dünün verilmeyen traktör ehliyetleri bugün İskeçe'de öğrencilerimizi çağ dışı sınıflarda eğitime zorluyor. Dünün verilmeyen imar izinleri bugün vakıfların işgaliyle ve halk tarafından kabul görmeyen sözde müftü naipleriyle karşımıza çıkıyor. Dünün kendi köylerine giriş yapabilmek için makamlardan izin almak zorunda bırakılan bu masum insanları bugün üst düzey devlet yetkilileri tarafından bize oy vermezseniz sonuçlarına katlanırsınızlarla tehdit ediliyorlar. Sabaha kadar saysak bitmeyecek bu liste aslında bize umutsuzluğu değil, yarınlar için direnmeyi öğretiyor. Bu noktada çok değerli arkadaşlarımdan da rol çalmamak adına sözü çok uzatmayacağım. Çünkü genç kardeşlerim size şahane konuşmalar hazırladılar. Bu üç kardeşime de bu süreçte gösterdikleri özen ve işbirliği için ayrıca teşekkür ediyorum. Sözü ilk olarak yirmi dokuz Ocakların dünüyle bugünü arasındaki bağlantıyı kurması adına Mustafa Budur kardeşime veriyorum.
Saygıdeğer büyüklerim, çok değerli genç arkadaşlarım, kıymetli protokol ve değerli dinleyiciler.